Merhaba. Yeni sipariş vermiş olduğum Einhell 2 amper şarjlı matkabım, darbeli şarjlı matkabım yeni geldi. Kutu açılımı yapmak istiyorum. Şuradan kağıtlarımı alayım. Sürat kargo ile göndermişler. Elektronik fatura kesmişler, içine koymuşlar. Ürün 2 yıl garantisi var. Vidalama, delme, darbeli delme olarak 3 fonksiyonda delme hizmeti ve vidalama hizmeti veriyor. 48 nitron yüksek performansa sahip. 18 volt 2 amper. Bu arada içinden 2 tane Lion pil çıkıyor. Lion pilleri deşarj özelliği olduğu için ne zaman takarsanız takın kullanabiliyorsunuz. Güzel bir çantası var. İçerisine güzel sünger yapmışlar. Ha. Bakın tutacağını çıkmayacağını söylediler bana. Tutacağı da var içinde. Askı kancası var. Makinamız. Bir adet pil. Bir adet şarj cihazı. Kullanma kitapçığı. Bunları şöyle kenara bırakayım. Dediğim gibi kutusu çok güzel. Gayet kaliteli bir kutusu var.
Pilin üzerinden kontrol yapabiliyorsunuz. Şu anda kırmızı tek diş yanıyor. Burada 3 tane kademe var. 3'ü yandığı zaman pili full oluyor. Şuna bakalım. Evet, bunda da az bir güç var. Bir test çalıştırması yapalım. 2 vitesli. Ben bunu kömürsüz diye tahmin ediyordum ama kömürlü bir ürün. Kömürlü ile kömürsüzün arasındaki fark, kömürsüz ürün daha sessiz çalışıyor ve daha uzun ömürlü. Fark etmez, bu fiyata çok uygun bir şey. Ben 1200 liraya aldım. 2 vitesli. Şuradan üstten darbeli vidalama ve matkap özelliğini kullanabiliyorsunuz. 21 torka sahip. Gayet kuvvetli. Bu arada 13 milimetre mandreni var. Mandren metal mandren. Şu gövde siyah. Gövdeyi plastik zannedebilirsiniz ama komple metal. Eski ürünlerde mandren 10 milimde ve çoğu matkap ucu takılmıyordu. İçerisinden çıkan kemer aparatı var. Kemer aparatı buraya bu şekilde takılıyor. Bunu da şöyle pantolonun kemerine takıyorsunuz. Gayet kullanışlı. Kol içinde şurada bir yeri var. Darbeli delmelerde kullanmak için. Alırsanız tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.